Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Enes var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar <coughs> Konami'nin, ay Konami değil.
Bugün Supercell Haydi.
Kimdi? Supercell'in bize büyük efsane kral sandığı ücretsiz. Yıldırım sandığı, dev sandık, ücretsiz sandık, büyülü sandık hepsi ücretsiz arkadaşlar.
Hı hı.
İlk baştan başlayalım. Şu dev sandıktan başlayalım. Ücretsiz. Hop, aha yıldırım sandığıymış lan bu.
Bir tane ben açabilir miyim?
Hadi değiştim.
Ben değiştiririm.
Tamam.
Lan!
Tamam tamam tamam. Yanlış sakın basma, yanlış sakın basma, tamam. Bir de ben destansı istemiyorum.
Destans istemiyorum.
Aha.
Destansı yok mu? Buz açtım.
Bir de şunu istemiyorum, bir de şunu istemiyorum. Son bir şunu ver. Hadi lütfen buradan. Hadi be, güzel şeyler geldi ama. İşim attı. Abi güzel şeyler geldi. Hop, bir tane token. Dev sandık açalım. Şimdi bir tane dev sandık açalım. Hop hop hop.
Buna oha golem açıldı. Buz golemi.
Abi buz golemi, destan sandık.
Destansı sandığı ben açayım.
Al bas hadi.
En, en sonunda güzel çıkacak.
Prens destansı. Yavrum ya, on iki tane güzel.
Ejder çıktı.
Abi şimdi büyülü sandık. Bunu da ben açıyorum.
Bu mesela.
Hadi hadi efsanevi on dört.
Efsane bak şu an çıkar.
Çıkmadı be.
Ama şey çıktı sana.
Şey şu şu atıcı çıktı çok.
Ee, atıcı çıktı.
Geldik zurna zırt dediği yere.
Bak bitti mi?
E daha, daha çok var.
İki tane.
Bu ne? Ana klan savaşları. Oha. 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 Çok iyi şeyler gelmiş. Şu pırtığı açalım.
Pırt.
Abi geldik zurna zırt dediği yere. Enes kesinlikle efsane çıkıyor buradan.
Kesinlikle. Ben bunları alayım.
Hangisini?
Efsane sen al.
Tamam hadi bas. Tamam Enes. Tamam Enes bekle, biraz yavaş bas. Bunu istiyorum ben. Bunu istiyordum, hadi boşver be. Enes bekle, Kara Prens.
Aha.
Efsanevi. Bu.
Ee, ben ben bunu seviyorum en çok.
Tamam hadi ben, ben bastım. Efsanevi kral sandığı. Süper bize hediyesi ödülü seç. İkisi de yeni. Mega şövalye kesinlikle, mega şövalye kesinlikle yok.
Mega Şövalye. Var mı sende?
Bir tane gitti bunların hepsi Enes. Süper hediyesi gitti. Ama mega şövalye kullanayım, nerede kullanayım? Şu barbar varında kullanacağım.
Ee,
Bu ne? Ee.
iki dakika var. İki dakikada.
Abi bekle, güzel şeyler gelmiş buraya. Güzel şeyler gelmiş.
Azıcık oynayayım mı? Azıcık oynayayım mı?
Oynayacağım zaten şimdi ben. Bu ne?
Kaç?
Bu ne? Bu ne?
Saat kaç?
Destansı düz. Bu ne ya? Karıştır bu. Bu.
Bu.
Bu. Bu. Zehir.
Kasırga.
Sargı. İskelet ordusu. Bir de bunu istiyorum ben.
Ee, roket. Koç mu?
İkide.
Dört tane var. Efsane.
Geleneksel bir modda başka bir oyuncu klan klanı savaş. Ama bu klanla işte. Klanla kat kalkan etkin. Abi katılayım mı? Benim klanımda çok az kişi var çünkü.
Ha? Kat.
Şuraya bakalım. Bu yeni geldi, bu yeni geldi, bu yeni.
Ne kalmış? Aşağı insene. Hangi karakter? Hangi karakterler kalmış?
Burada hiçbir şey kalmamış. Ece'nin hepsi efsanevi. Baksana Ece'nin hepsi efsanevi. Bu bir değişmiş. Baksana ne biçim değişmiş. Oha mükemmel.
Karakter sekiz seviye. Yuh.
Evet o yüzden ben verdi zaten. Love Tazım on seviye lan.
iki yüz elli mi?
Bunu mu yapsak ya? Bekle.
O ne?
Yaşa. Ben başka klana katılamıyoruz mu ya? Başka klana. Klan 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 klan. Abi geldi bak arkadaşlar, geldi güncelleme geldi güncelleme. Bu ne? Güzel üzerinde. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu. Bu ne?
E N E S.
Bu ne? Bu. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu. Üç aşağı değil pardon. Bu ne? Bu.
Neden onları koydum?
Bunlar daha güzel. Bu. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu. Bu ne? Bu ne? Piu. Kullandık. Kullandık. Benim klana katılmam lazım galiba. Nasıl katılacağım klana? Baksana abi. Baksana. Bir tane tokenim var. Token.
E, bence
Ayrıldım bizim klandan.
hangi klan?
Bundan ayrılmak istiyorum ben.
Enes Taha ayrılma.
Girmezler diyeyim. bin beş yüz. Ben buna katılayım.
Dur anne.
Buna katılayım o zaman. Ben buna gereken kupa dört bin.
bin beş ne kaç üstü diyor? beş bin. Ee, kaç üstü? dört bin altı yüz.
Clash Royale. Ne yapayım? Ben, ben de yükle dedim. Yok ben.
Kaç kupayım ben? Kaç kupayım ben?
İki, üç.
iki bin üç yüz mü? Niye bu kadar az ya?
Arkadaşlar ben de burada, ben de çıkıyorum.
Tamam ben katılabiliyorum. Katıl. Ben katılamıyorum, katılamıyorum, katıl, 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 katıl. Orada yüklendi, savunma ekle.
Anne. Biz nerede oynuyoruz biliyor musun? Şeyde. Hani para var ya şöyle düz. Bir şey var ya.
Birinci gole.
Anne, anne açsana.
Arkadaşlar bu videonun bu kadar sonuna gelelim. Ee, size sadece göstermek için yaptım. Bye bye.